Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, yeni bir ders ile inşallah karşı karşıyayız. Et-dersu tasi'a aşara. 19. ders. 11 ile 19 arasındaki sayılar fetha üzere mebni olduğundan Et-dersu tasi'u yerine tasi'a okuduk. Aşara. Bunun her iki tarafı da mürekkep sayıların <coughs> iki tarafı da tasi'a aşara fetha üzere mebnidir. Beyne Abdillah ibni Muhammedin vel Vasık'i. Abdullah bin Muhammed ile Vasık, halife olan Vasık arasında. Vasalatil fitnetu ila a'la haddin leha. Fitne kendisine ait en üst sınıra ulaştı. Fitne ulaşabileceği en üst sınıra ulaşmıştı. Vasalet ulaştı. Fiili mazi el fitnetu fail ile vasalaya müteallık harfi cer. A'la onun harfi ceri, a'la dediğimiz şey ismi tafdil kalıbında. En üst seviye. Haddin a'la'nın temyizi diyebiliriz. Leha da yine haddinden sonra nekreden sonra gelen car mecrur haddin kelimesinin sıfatı, yani kendisine ait en üst sınıra ulaştı. Ve evşeket en te'umme diyarel İslami fi ahdil vâsiki. Ne diyor? Ve evşeket neredeyse mukarabe fiillerindendir evşeke. Neredeyse oldu böyle, yaklaştı. En te'umme diyarel İslami, İslam ülkelerinin, yani kapsayacak kadar neredeyse İslam ülkelerini kapsıyordu. Fi ahdil vâsiki, Vasık döneminde. Ellezî, o Vasık dönemi ki ihtara tarikate men sebekahu minel hulefâi. Halifelerden kendisinden önce gelenlerin yolunu tercih eden Vasık döneminde fitne en üst sınıra ulaşmıştı. Ve meşâ alâ sebilihim, ve bu Vasık da kendinden önceki halifelerin yolunda yürüdü. Min haysul kavlu bi halkil Kur'ani. Kur'an mahluktur sözü açısından kendinden öncekilerin yolunu takip ediyordu. Ve halefehum bil kabzi alel ulemai vel fukahai, alimleri ve fakihleri hapsetmek hususunda da onları takip etti.
Fahtâre min kulli kudri, ve her ülkeden, her bölgeden seçti. Neyi seçti? Mef'ulun bih. Taifeten minhum, kendilerinden olan bir taife seçti. Yahmiluhum ale tasdiki, yani inandırmaya zorlayacak bir taife seçti. Bizalikel inhirafillezî ihtârahu, yine kendisinin tercih ettiği bu sapmaya inandıracak, bu yoldan çıkmaya inandıracak, Kur'an mahluktur sözünü inandıracak, inandırmaya zorlayacak bir taife seçti. Bu sapma ki ellezî ihtârahu, kendi tercih ettiği sapma ve tâba'ahu aleyhi, ve diyor ona tabi olanların hizbuhu, ve diyor yine yani bunu seçtiği ve ona tabi oldu hizbuhu, kendisine bir grup da, yani bu düşünceye, bu sapmaya tabi olan bir grup ile beraber bu her bölgede böyle bir grup tercih etti, kendisine tabi olan bir grup seçti. Sahharal vâsiku anâsirahu liyu'azzibul ulemâe bila ra'fetin. Vasık kendi elemanlarına boyun eğdirdi. Liyu'azzibul ulemâe, alimlere azap etmek için, eziyet etmek için elemanlarına, askerlerine boyun eğdirdi. Bila ra'fetin, acımasızca, merhametsizce, merhametsizce azap etmek için boyun eğdirdi. Ve liyuhavvilun nâse, ve insanları değiştirmek için anit tariqilleti verisuha anin nebiyyi, Peygamber Efendimiz'den varis olan, Peygamber Efendimiz'den kalan yoldan insanları çevirmek için böyle azap etmeye boyun eğdirdi. Ve li tahrifi mefhumil uluhiyyeti ve tevhidi. Uluhiyet ve tevhid anlayışını değiştirmek, bozmak için böyle alimlere acımasızca azap ediyorlardı. Ve faalu fi sebili zalike, ve bu hususta da, bu yolda da yaptılar. Ef'alen seyyiyeten, kötü fiiller, kötü eylemler yaptılar. Ve azzebul ulemâ'e bi envâ'in minel azâbi. Ve alimlere azabın çeşidiyle azap ettiler. Yani türlü türlü azapla azap ettiler. Burada envâ'in kelimesi Burada değinelim. Azzebu azap ettiler. Bi enva'in minel azabi azaptan olan çeşitlerle azap ettiler. Mef'ulu mutlak konumunda değerlendirilebilir. Telifet minha ecsamuhum. Telifet telef oldu yani helak oldu. Minha bu sebepten dolayı ecsamuhum o alimlerin cesetleri, cisimleri, bedenleri bu konuda yani helak oldu. Çok acıya dayanamayıp ölenler oldu. Ve tehavvele ba'duhum an mezhebihi ve onlardan bir kısmı da görüşünü değiştirdi. Emâmel azâbi vel ikâbi ceza ve eziyet önünde görüşünü değiştirdi. Kema ra'a ba'duhum nefsehu mukellefen bi keşfil hakikati linnâsi. Tıpkı bir kısmının da bu hakikati açıklamanın, insanlara bu gerçeği açıklamakla kendilerini mükellef gördükleri gibi bir kısmı da görüşlerini değiştirdi. Ve şa'ara bi ennehu la uzre lehu emamallahi. Ve bu hakikati insanlara açma sorumluluğunu kendinde görenler ve yine oraya atıf, Allah'ın önünde, Allah-u Teala'nın önünde bu konuda hiçbir mazeret sunamayacaklarını da hissettiler. Bi culusihi an zalike, yani bu konuda boş durmanın, oturmanın da mazeret olmayacağını da hissettiler. Ve ennehu hafizun ala masiri sünneti ve sünnetin varış yeri yani geleceğini korumayı da yine koruma hususunda da kendilerini mükellef hissettiler. Ve min haulâi ez-zâhidu Abdullah ibn Muhammedin. Evet ve yine bunlardandır. Kimlerden? Yani insanlara hakikati açıklama konusunda kendisini mükellef görüp bu konuda oturmanın da mazeret olmayacağını düşünen, hissedenlerdendir. Kim? Zahid Abdullah İbnu Muhammed'in ya da bin Muhammed'in, o da olur mu? Bin biraz da Türkçe ifadeye uygun. Biz bin yerine İbnu Muhammed'in desek daha uygun olur. Çünkü İbnu kelimesi abdu kelimesinin sıfatı olacak. Kendinden sonraki Muhammed'in kelimesinin de muzafı olacak. Bin kelimesiyle ilgili iki marife isim arasında, iki özel isim arasında bulununca başındaki hemze-i vasıl yazılmaz diyorduk. Burada da bu sebeple yazılmamış. Üstazı Ebi Davud'e, Ebu Davud'un hocası ve Nesai'yi ve Nesai'nin hocası olan Zahid Abdullah bin Muhammed, ellezî o Nesai ki Hecera hayatel yusri, kolay hayatı terk eden, ve câe ila Bagdad'e ve Bağdat'a gelen, nuzulen inde meşiyetil vasıkı ve Vasık'ın talebi üzerine, istemesi üzerine Bağdat'a yerleşen. Evet, burada demek ki Nesai değil de Vasık'tan, Zahid Abdullah bin Muhammed'den bahsediyor. O Abdullah bin Muhammed ki kolay hayatı terk edip de Vasık'ın çağırması üzerine, talebi üzerine Bağdat'a konaklayan, oraya yerleşen. Asa en yecidel vasiku, yani asa umulur ki Vasık'ın bulması umulur. Fihi delilen maddiyen, maddi bir delil bulma, onda maddi bir delil bulmayı umarak ala inhirafihi, onu da saptırmak için maddi bir delil bulmak üzere ne yaptı? Vasık onu da Bağdat'a çağırdı. Dakale Abdullahi kasral Vasık'ı. Abdullah, yani Zahid Abdullah bin Muhammed Vasık'ın sarayına girdi. Ve indema vakafe emâmehu kâle lehu. Tam o esnada onun önünde durdu ve ona dedi ki kâle Teala, Allah-u Teala buyurdu ki El yevme ekmeltu lekum dinekum. Bugün dininizi kemale erdirdim. Thümme nazara ilel halifeti ve kâle. Sonra halifeye baktı ve dedi ki hel tusaddiku bi nisbeti hâzel kelâmi ilallahi Teala. Sen bu sözün, bu kelamın Allahu Teala'ya nispet edilmesini, Allahu Teala'ya ait olduğunu onaylıyor musun? Tasdik ediyor musun? Kâlel vâsiku, Vasık dedi ki naam, evet, yani bu söz Allah'a aittir dedi. Kâle, bunun üzerine yine Abdullah Elillahu sadikun fi kemaliddin, dinin kemali konusunda Allah mı doğru söylüyor? Em ente sadikun fi naksihi, yoksa dinin noksanlığı hususunda sen mi doğru söylüyorsun dedi. Ve sekete el-vasiku ve ashabuhu. Vasık ve arkadaşları sükût etti, sustular. Sümme se'elehum Abdullah. Abdullah sonra onlara tekrar sordu. Hel kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz buyurdu mu? Bima tekulune, sizin söylediklerinizi Peygamber Efendimiz söyledi mi? Dedi. Kalu, dediler ki la. Söylemedi. Kâle, yine tekrar. Hel kâle hulefâuhu bizâlike. Yani bunları peygamberin halifeleri söyledi mi? Kalu la. Dediler ki hayır, onlar da söylemedi. Kâle, bunun üzerine yine Abdullah dedi ki hel yahillu li en etruka ma terakahu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabuhu.
Benim Resulullah'ın terk ettiği şeyi terk etmem, yani Resulullah'ın bıraktığını bırakmam bana helal olur mu? Ve ashabının terk ettiğini terk etmem helal midir diye sordu. Fesekatu cemi'an. Yine hep birlikte sustular. وَلَكِنَّهُ نَظَرَ اِلَى الْخَلِيفَةِ وَقَالَ. Fakat o halifeye baktı ve şöyle dedi. Hel tecidu li uzran fis-sukuti? Susmanda, yani bana karşı susmanda, sükut hususunda bir mazeret olur mu? Mazeretin var mı? Sen bir mazeret bulur musun? Kâlel vâsiku. Vasık dedi ki naam. Evet. Thumma atlaka sarahahu. Sonra onu serbest bıraktı. Ve tâbel vâsiku ilel hakkı. Vasık da hakka yöneldi, doğruya yöneldi. Bi fadli hikmeti Abdullah'ın. Abdullah'ın hikmeti ve lütfuyla, yani onun bu güzel faziletli davranışıyla hakka yöneldi ve tevbe etti. El-İsti'abul ammu, genel alıştırmalar. Ecib anil es'ileti taliye. Aşağıdaki suallere cevap ver. İlâ mâ kânel vâsiku yed'u. Vasık neye? İlâ ma'dır bu aslında. İlâ harfi cerinin böyle yazıldığına bakmayın. Bu ila harfi ceri, bu da ma, ma'yı mevsule mi diyelim? <clears throat> Neye yöneldi? Ma'yı istifamiye diyelim. Evet. Vasık neye davet ediyordu? Bu ma'yı istifamiyenin başına harfi cer gelince bazen ma'nın elifi düşer. Amme, bime, lime olur böyle. Bunun gibi burada da düşmüştür. Evet. Vasık neye davet ediyor idi? Ne diyeceğiz? Kur'an'ın mahluk olduğuna davet ediyordu. Men kimdir? Eşhuru men uzzibe ala yedil vasık ve ricalihi. Vasık ve adamlarının eliyle azap görenlerin en meşhurlarından olan kimdir? Azap görenlerin en meşhurlarından alimler ve fakihler, değil mi? Azap görüyorlardı. Yine bir isim parçada acaba neyi zikretti diye düşünüyorum da önümüze, yani şu anda hatırlayamadım isim ama ileride hatırlarsak yine söyleyelim. Mâzâ fe'alel vâsiku ba'de münâşakati Abdullah ibn Muhammedin.
Abdullah bin Muhammed ile Vasık tartışmadan sonra ne yaptı? Vasık tevbe etti, hakka yöneldi. Men eşhuru telamize Abdullah ibn Muhammed'in. Abdullah bin Muhammed'in öğrencilerinin meşhurlarından olan kim var? Ebu Davud ve İmam Nesai sayılabilir. Eyne kânel vâsiku yuqimu indemâ da'a Abdullah ibn Muhammed'in. Abdullah bin Muhammed'in davet ettiği zaman, o zaman da'a Abdullah ibn Muhammed'in diyelim. Abdullah ibn Muhammed'in. Evet, Abdullah bin Muhammed'i davet ettiği zaman Vasık nerede ikamet ediyordu? Sarayında idi, Bağdat'taydı değil mi? Thaniyen, evet, ikinci bölüm. İhtar et-tekmiletel münasibete bi vad'i alameti sahihin. Doğru işareti koyarak doğru tamlamayı tercih et aşağıdakilerden. Da'al vâsiku ennâse ilel kavli bi halkil Kur'ani. Vasık insanları Kur'an'ın mahluk olduğu sözüne çağırdı. Ve lezâlike kâne, bu konuda da ne yaptı? Müttebe'an tarikate men sebekahu. Kendinden öncekilerin yoluna tabi olarak onları takip ediyor idi. Hecera Abdullah ibn Muhammedin hayatel yusri ve ca'e ilel vasıkı. Kolay hayatı terk ederek Vasık'a geldi Abdullah bin Muhammed. Evet, niçin? Evet, niçin bunu geldi? Yuşariku fi ta'zibil ulemai. Yuşariku fi ta'zibil ulema. Alimlerin eziyet görmesinde onlara ortak olmak için. Adel vasiku ilel i'tikadis sahihi neticeten, diyor ki Vasık sahih itikada döndü. Neticeden şu neticeyle, evet, ne diyelim? Kuvvete hücceti Abdullah ibn Muhammed'in, Abdullah bin Muhammed'in delilinin kuvveti neticesinde buna döndü. İhtâral vâsiku min kulli kudrin taifeten minel ulemâi. Ne diyelim? Vasık her bölgeden alimlerden bir grup tercih etti. Li ne için tercih etti, seçti? Li yucbirahum alel ahzi bi ra'yihi. Evet, yani kendi görüşünü almaya onları zorlaması, mecbur etmesi için. Sahharal vâsiku cündehu, Vasık ordusuna boyun eğdirdi. Li ta'zibil ulemâi ve fitenihim. Bunların fitneleri ve alimlere tazip Eziyet etme konusunda boyun eğdirdi. El müfredatu kelimeler. İhtar minel kaimeti el mukabile fil ma'na lil kelimatil matbu'ati bi harfin esvede. Siyah puntoyla basılmış kelimeler için mana bakımından zıt anlamlıyı listeden seç. El mu'minune sabiqune yahsulune ala a'la dereceten fil cennet. Ala a'la derecetin fil cenneti de okuyabiliriz. Evet, önceki müminler cennette en yüksek dereceyi elde ettiler. Burada a'la kelimesi koyu puntoyla yazılmış. Edna bunun zıttı. Kâle Teala ve câ'u seyyi'etin seyyi'etun misluhâ. Ve cezâ'u seyyi'e. Kötülüğün karşılığı kötülük gibi bir kötülüktür. Yani kötülüğün mislinde bir kötülüktür. Seyyiye kötülük demek, hasene iyilik onun zıttı. Enzelel kâzî el-ikâbe bil-lissi. Kadı hırsıza cezayı indirdi, yani ceza verdi anlamında. Ceza vermeye hükmetti de diyebiliriz. El-ikabe ceza manasında, es-sevap mükafat bunun zıttıdır. Evet. Azzebel halifetul vâsiku el-ulemâ'e bilâ ra'fetin. Halife Vasık alimlere acımasızca azap etti. Ra'fetin acımasızca şeyin bunun zıttı nedir? Ra'fet, kasvet diyelim mi? Çünkü lam ile burası olumsuz olmuş. Merhamet demek ra'fet de yine kasve katılıkla bunun zıttı olabilir. Evet, rabi'an dördüncü bölüm. Alamete sahihin emamel muradifi fil ma'na lil kelimatil matbu'ati bi harfin esvede. Yine siyah puntoyla basılmış kelimeler için mana bakımından eş anlamlısının önüne doğru işaretini koy dedi. Mana bakımından şimdi eş anlamlısını bulacağız. Evşeket el fitnetu fi ahdil vâsiki. Vasık döneminde fitne en ta'umme diyaral İslam neredeyse İslam aleminin tamamını kuşatacak idi. Burada diyar kelimesini koyu puntoyla yazmış. Bilat, ülkeler, diyarlar aynı eş anlamlı manadadır. Sakharal halifetul vâsiku. Halife Vasık boyun eğdirdi anasirahu elemanlarına liyuazzibil ulemâ'e alimlere azap etmek için ne yaptı? Elemanlarına boyun eğdirdi. Burada sahhara kelimesini koyu puntoyla yazmış. Selleda musallat etti. Yani o eş anlamlısı olarak karşımıza çıkar.
Fi ahdil vasıkı, Vasık döneminde in harafen nasu, insanlar saptılar. An mefhumil uluhiyeti ve tevhidi. Tevhid ve ilahlık anlayışından insanlar saptılar dedi. Evet, burada koyu puntoyla yazılmış tevhid kelimesi. Bunun zıttı nedir? Tevhid kelimesinin eş anlamlısı el-vahdaniyet diye kabul edilebilir. Dördüncü madde tehavvele ba'dul ulemâi an mezhebihi indema iştedde aleyhil azâbu. Azap onlar aleyhine şiddetlendiği zaman alimlerin bir kısmı görüşlerini tehavvele değiştirdi. Buradaki mezhep görüş söz anlamında, kavlihi onun eş anlamlısı olarak karşımıza çıkar değerli takipçilerimiz. Bu arada